Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnsana örnek temsil edecek, insana hakikati en iyi şekilde yaşatacak, insana azmini ve gayretini artıracak, insana hakikati iliklerine kadar hissettirecek bu güzel kutlu yolculuğumuzda uzak yakın demeden gelip bizleri onurlandıran değerli hocalarımız, kıymetli misafirlerimiz ve saygıdeğer jüri üyelerimiz, Fatih Medreselerin düzenlemiş olduğu ve yine bir ilk olan Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Huzurlarınızda anneme ve babama çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Zira onların desteği ve gayreti sayesinde bugünlere geldik elhamdülillah. Yaşantımdaki emeklerinden ve beni ince eleyip sık dokunan, kumaş misal yetiştirmeye çalışan hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Hazreti Ali Efendimiz geçmişini bilmeyen gencin geleceği yoktur sözüyle bizlere ışık tutuyor. Bizler de şayet aydınlık bir gelecek istiyorsak mutlaka ama mutlaka geçmişimizi, şanlı tarihimizi en ayrıntılı bir şekilde bilmeliyiz. Bu da ancak güzel bir eğitimle hasıl olur. Ben bugün sizlere İslam tarihinde ve Osmanlı'da çocuk eğitiminin öneminden bahsetmek istiyorum. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, مَا مِنْ مَوْلُودٍ اِلَّا يُولَدُ عَلَى الْفِطْرَةِ فَاَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ اَوْ يُنَصِّرَانِهِ اَوْ يُمَجِّسَانِهِ. Sadaka Resulullah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Ancak anne veya babaları onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yaparlar. İslam'da eğitim anne karnında başlar. Nitekim İslam tarihinin en önde gelen alimlerinden İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hayatı bizlere büyük bir örnektir. Babası Numan bin Sabit'in destursuz yemiş olduğu bir elmanın İmam-ı Azam'ın eğitimini ne kadar etkilediğini hepimiz biliriz. Bu demek oluyor ki çocuk eğitiminde kul hakkına nihai derecede dikkat etmeliyiz. Osmanlı döneminde çocuk dört yaş, dört ay ve dört günlük olduğunda dualar ve merasim eşliğinde hoca önüne götürülür. Büyük bir coşkuyla çocuk eğitimine başlardı. Gerek payitahta gerek Osmanlı'nın tüm topraklarında eğitim bu sistem üzerine süre gelmiştir. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْتِنِيَّةُ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا Ve leni'mel ceyşü zâlikel ceyş. Konstantiniye elbet fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir hadisi şerifindeki övgüye mazhar olan Fatih Sultan Mehmet Han bu eğitim ile yetişmiştir. Babası onu Akşemseddin'e götürdüğünde kızılcık sopasını Akşemseddin'e verip "Hocam, Mehmet'in üzerinde tembellik tozu görürsen bu sopayı ile silkele" demiştir. Yine yakın tarihimizde yaşamış olan Said Nursi'nin annesi oğlunu asla abdestsiz emzirmemiştir. Bu sebepten Said Nursi çocuğun en tesirli muallimi annesidir buyurmuştur. Asrımızın kutbu, Şeyhimiz, Efendimiz Mahmut Ustaosmanoğlu her çocuk aslına rücu eder, senin çocuğun sana benzeyecektir buyurmuştur. Değerli misafirler, çocuklarınız kıyamet sabahına kadar kesilmeyecek amel defterlerinizdir. Çocuklarınız dünya ve ahiret sermayenizdir. Çocuklarınız arkanızda bırakacağınız en değerli eserlerinizdir. Mevlana Celaleddin Rumi'nin babası Bahaüddin Veled, Sultanül Ulema, alimlerin sultanı lakabıyla anılan büyük bir zattı. Bu muhterem zat oğul Celaleddin'i öyle bir eğitmiştir ki bir gün babasının arkasından yürüyen oğul Celaleddin'i gören Feridüddin Has Hazretleri Fesubhanallah, bir denizin arkasından bir okyanus geliyor diyerek küçük yaştaki Mevlana'nın ilmine dikkat çekmiştir. İşte sen de Bahaüddin olursan senin eserinde Mevlana olur. Üstad Necip Fazıl Kısakürek, tohum saç bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan koşmana bak sen, çatlarsa doğuran kısrak utansın. İşte bizler de şanlı ecdadımız gibi en temiz topraklara en güzel biçimde tohumlarımızı saçarsak Mevla Teala bizim içinden fatihler yetiştirecektir inşallah. Son olarak sizlere zamanımızın alimlerinden Mehmet Avni Özmansur Efendi'nin şu dizelerini okumak istiyorum. Taş kuru sahraları cennet edene kadar, haykır da feriştehler desinler acep ne var? Mıknatıs gibi çeksin damarlarında kanlar ki şehitler, gaziler arş üstünde bakan var. Görüyor, titriyorlar, asil ruhlar ağlıyor. Semadan yüreğime ılık kanlar damlıyor. Ecdatlarım şad olsun, şad olsun ruhlarınız. Uyanacak muhakkak elbet torunlarınız. Uyanan torunlardan olabilmek temennisiyle hepinizi Vaki Hüda'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.